Evet arkadaşlar, bu videoda Kur'an'ın iki yüz altmış ikinci sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Şimdi başlayacağız. Nereden başlıyoruz? Eûzü Besmele'den. Önce şunu hatırlatayım arkadaşlar. Sizler de bu videoları çevrenizle paylaşabilirsiniz. Gerek sosyal medyadan, gerekse WhatsApp'tan göndererek, gerekse e, sözlü olarak çevrenize tavsiye ederek bu videoları da paylaşarak daha çok insan Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. <clears throat> Şimdi başlayalım. Eûzü Besmele'den başlıyorum. Eûzü Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım inşallah. Başlıyorum. E'u <clears throat> boğazdan. E'uzu, e'uzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde başlayalım. Şimdi velekad derken D harfi bakın cezim almış. Burada kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. Yani D harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Velekad kad cealna a boğazdan cealna fis-sema. Uzun metten sonra küçük elif geldiği için medde muttasıl tecvidi var. Hadrosunda okuduğumuz için iki elif uzatmamız gerekiyor. Fis-semâi burucen derken tenvinden sonra V gelmiş. Burada idgam-ı meal gunne tecvidi var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Burucen ve zeyyennâhe derken bakın şu Z keskin, peltek falan değil. Bakın burada şeddeli nun var. Hatta şurada da var. Ee, bu şeddeli nunları mutlaka bir elif miktarı tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Hatırlayın kural neydi? Nun harfi ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Ve zeyyennâhe linnâzurin. Z peltek ve kalın. Linnâzurin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Hadrosunda okuduğumuz için bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve ince ve hafiz za peltek ve kalın. Ve hafiznâhâ min kulli derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapıyoruz. Min kulli şeytanirra. Bakın tenvinden sonra ra gelmiş. O zaman burada idgamı bilagun ne var? Şu ra'yı şeddeli okuyoruz. Şeytanirracim deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Devam edelim. İlla derken lam elif harfi tek bir hareke almış. O zaman burada ne var? Arkadaşlar bir elif uzatma var. Yani daha önceden pratik bir bilgi söylemiştim. Neydi o bilgi? Lam elif harfi tek bir hareke almışsa bir elif uzatılır. Bakın bu şedde hareke değildir. Sadece üstün var. Bir elif uzatıyoruz. İlla menisteraka sem'a. Devam edelim. <coughs> Feetba'ahu. Burada bir elif uzatıyor. Hatırlayın H zamir adlı bir ders yapmıştım. Orada demiştim ki H'nin kuralı neydi? E, tam öncesindeki harf harekeli ise H uzatılır. Ama öncesindeki harf hareketsiz ise H uzatılmaz. Burada H uzatılıyor. Çünkü öncesindeki harf harekeli. Feetba'ahu şiha şiha doğru şihabün derken tenvinden sonra mim gelmiş. O zaman burada idgam-ı meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Büm mübin, şihabüm mübin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Vel erda derken ra harfi cezimli bakın. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi burada kalın okunması gerekiyor. Öncesindeki harf ince ama neden? Çünkü e, şu üstün neye ait? Lam elifin sonundaki elif harfine ait. Dolayısıyla burada öncesindeki harf dediğimiz harf elif harfi. Elif harfi de ince bir harf olduğu için bu elif harfi ince, ra harfi kalın. Vel er, er, da. Devam edelim. Meded derken D harfi cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Hafif bir vurgulamamız gerekiyor. Medednâhe ve elkayna fîhâ. Devam edelim. Ravasiye, ravasiye ve embetet derken cezimli nundan sonra B geldiği için iklap tecvidi var. Bir elif tutuyoruz. Ve embet ve embetna fiha. Bakın burada ihfa var. Min kulli şeyin derken bakın şu iki esre şu küçük elife ait. E, so, e, sonrasında ne gelmiş? Mim gelmiş. Tenvinden sonra mim gelmiş. O zaman burada idgam meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Şey'im mevzun deyip durduk. En sonunda ne var? Medde arız tecvidi var. Hadır usulünü okuduğumuz için bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve cealnâ leküm fîhâ me'âyişe ve melle derken <coughs> bakın burada cezim nunundan sonra lam gelmiş. O zaman burada idgam-ı bilagune var. Yani şu L harfini şeddeli okumamız gerekiyor. Ve mellestum ve melle lestum ve mellestum lehü. Burada hü bir elif uzatıyor arkadaşlar. Çünkü öncesindeki harf harekeli. Lehü biraziqin deyip durduk. Z keskin. En sonunda da medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve in derken bakın burada cezim nunundan sonra mim gelmiş. Burada idgam-ı meal gunne var. Bir elif tutacağız. Burada da arkadaşlar cezim nunundan sonra şey gelmiş. Burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Yani ihfalı koyacağız. Yani şöyle ve im min şeyin derken tenvinden sonra elif gelmiş. Burada da ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Şey in illa in illa bu şekilde. La bir elif uzatıyor. Pratik bilgi neydi? Lam elifin tek bir hareketi varsa bir elif uzatılırdı. Bakın burada tek bir hareketi var. O da üstün. Bir elif uzatıyor. İlla indene. Bakın burada ihfa tecvidi var. Cezim nunundan sonra D geldiyse ihfa tecvidi oluyor. Ayn da boğazdan. Indene. Devam edelim. H boğazdan. Z keskin. <coughs> Bakın burada uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Hazainüh. Bu şekilde. Son harf cezimli oluyor. Genel kural neydi? Ayet veya durak sonunda duracağım zaman son harfin harekesi cezime dönüşür. Nüh deyip durduk. Ve mâ nunezziluhu. Hü burada uzatıyor bir elif. E, neden bir elif? Çünkü bakın uzun medden sonra küçük elif gelmiş. Meddi munfasıl tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz sadece. Lühü illa la bir elif uzatıyor. Tek bir hareketi varsa lam elifin bir elif, bir elif uzatıyordu. Yani şedde bir hareket değildir. Üstün tek harekettir burada. Tek, yani bir tanecik hareketi var. O da üstün. Dolayısıyla bir elif uzatıyor. İlla bi kaderim mi derken tenvinden sonra mim geldiği için idgamı meal gunne var. Bir elif tutuyoruz. E, gunneli bir şekilde. Bi kaderim ma'lum deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz.
Devam edelim. Ve er. Bakın ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunması gerekiyor. Ve er selner riyaha levaqiha. Bu ha'lar boğazdan levaqiha fe enzelne derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Z keskin. Fe enzelne mines sema. Bakın burada uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Bakın burada da uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Bunların ikisi de medde muttasıl. İki elif uzatmamız gerekiyor. Hadr usulünde okuduğumuz için. Mines semâi mâen fe derken <coughs> burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. En fe eskayna kümüh deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve me uzun metten sonra uzun elif geldiği için medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Entüm derken burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapıyoruz. Yani şöyle bakın. Ve me entüm lehü hü bir elif uzatıyor. Neden? Çünkü öncesindeki harf harekeli ise H harfi uzatılırdı. <coughs> Lehu bi ha ha boğazdan bi hazinin deyip durduk. Z keskin. En sonunda da medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve ince şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Ve inne lenahnu nuhyi yi bir elif uzatıyor. Şu çeker işaretleri bir elif uzatır. Nuhyi ve numitu ve nahnul varisun. S peltek. Peltek ve ince. En sonunda da medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Ve lekad derken D harfi cezim almış. Burada kalkale tecvidi var. Ne yapıyoruz? Bu D'yi hafif bir vurguluyoruz. Ve lekad kad alimne a boğazdan alimne hatta bağlanıyor. Alimnel müstak derken K harfi cezim aldığı için burada da kalkale tecvidi var. Kalkale ne yapıyoruz? Hafif bir vurguluyoruz. Tekdimine minkum. Bakın burada ihfa tecvidi var. İhfa yapmamız gerekiyor. Minkum ve lekad derken D harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Ve lekad alimnel müste derken bakın cezimli elif hafif bir vurgulanır. Te hayrin de, deyip durduk en sonunda h boğazdan tabi. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve ince <coughs> şeddeli nun mutlaka bir elif tutulur. Yani şu kuralı unutmayın. Nun harfi ve mim harfi şedde alırsa bir elif tutulur. Ve inne rabbeke huve yahşuruhum deyip durduk. Son harf cezimle. Devam edelim. Şeddeli nun var, mutlaka bir elif tutuyoruz. Hü arkadaşlar bir elif uzatıyor burada. Çünkü öncesindeki harf harekeli. İnnehu hakimun derken tenvinden sonra ayn geldiği için ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Mün alim bu şekilde. A boğazdan mün alim. En sonunda da yine medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Ve lekad derken D harfi cezim almış. Burada kalkale var. Hafif bir vurguluyoruz bu D'yi. Ve lekad halak K'da da yine cezim aldığı için kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Halaknel insane. Bakın burada neydi?
Cezimli n'de ihfa tecvidi var. İhfa yapıyoruz. İnsane. Min derken <coughs> cezimli nun var. Sonra sat gelmiş. Burada ihfa tecvidi var. İhfa yapıyoruz. Min sal salimmi derken bakın bu tenvinden sonra mim geldiği için idgam meal ne var? Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Limmin derken burada da ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Min hame imme derken bakın e, C, e, şu elif harfi, yani elif harfi tenvin almış. Sonra mim gelmiş. İdgam meal ne var? Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Hame immesnun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Bakın vel cenne derken uzun metten sonra küçük elif veya uzun elif gelmemiş. Ne gelmiş? Şeddeli nun gelmiş. Hatırlayın ben meddi lazım isimli bir ders yapmıştım. Orada demiştim ki uzun metten sonraki harf cezim veya şedde almışsa orada meddi lazım tecvidi var demektir. Dolayısıyla burada meddi lazım tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadrosunda okuduğumuz için üç elif miktarı uzatmamız gerekiyor. Vel cenne. Şeddeli nunla mutlaka bir elif tutulur. Devam edelim. Ha boğazdan. Bakın burada da K'da cezim olduğu için kalkale tecvidi var. Burayı da hafif bir vurguluyoruz. Halaknâhü. Hü burada uzatmıyor arkadaşlar. Kural neydi? Öncesindeki harf harekeli ise hü uzatılır ama öncesindeki harf hareketsizse, bakın burada olduğu gibi hareketsizse uzatılmaz. Hü deyip geçiyoruz. Min kabulü derken bakın burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. B'de de cezim aldığı için kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. Min kabulü. Devam edelim. Minne derken burada da arkadaşlar hem idgam mealgune hem de idgam misleyn tecvidi var. Kısaca şöyle deniliyor. E, idgam-ı misleyn mealgunne deniliyor. Ne yapıyoruz? Çok basit. Bir elif tutuyoruz. Min nasi naris semün min naris semün semüm mimmiş son harfi. Semüm deyip durduk. En sonunda <laughs> ne var? Medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve iz derken V harfi peltek ve ince. Ve iz kâle rabbuke lil mele. Uzun metten sonra küçük elif geldiği için medde muttasıl tecvidi var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Lil melaiketi inni. Şeddeli nun var, mutlaka bir elif tutuyoruz. İnni halikun derken ha boğazdan tenvinden sonra B geldiği için idgam şey var. E, iklap tecvidi var. İklap. Ne yapıyoruz? Bir elif tutuyoruz. Halikum beşerammi. Bakın burada da iki üstünden, iki üstünden sonra yani tenvinden sonra mim geldiği için idgam meal ne var? Bir elif tutuyoruz. Beşeram min. Burada da ihfa var. İhfa yapıyoruz. Min sal salimmi derken burada da idgamı meal ne var? Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Burada da arkadaşlar cezim nundan sonra ha gelmiş. O zaman is, ishar tecvidi var. İshar burayı direkt okuyoruz. Sal salim min hamein derken bu, bakın burada da tenvinden sonra Mim harf gelmiş. İdgam-ı elgune var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Hame immesnun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Z peltek ve ince. Fe ize sevvey. Sevveytühü. Hü burada bir elif uzatıyor. Öncesindeki harf harekeliydi. <coughs> Şey harekeli olursa hü harfi bir elif uzatılıyordu. Sevveytühü ve nefeh boğazdan ve nefehtü fihi. Bakın burada hi uzatmıyor çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Öncesindeki harf harekeli ise bu h uzatılır ama öncesindeki harf hareketsiz ise uzatılmaz. Fihi mirra, mirru derken bakın burada cezim nunundan sonra ra geldiği için idgamı bilagunne var. Gunnesiz şekilde bağlıyoruz. Yani şu ra harfini şeddesiz okuyoruz. Mirru, mirru bu şekilde. Yani şu mi'yi direkt ru'ya bağlıyoruz. Mirruhi feka'u, u bir elif uzatıyor. Feka'u lehu, hü bir elif uzatıyor. Çünkü öncesindeki harf harekeli. Lehu sacidin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Fesecedel mele. Uzun metten sonra küçük elif geldiği için medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Melaiketu küllühüm. Devam edelim. Bakın cim harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. Ecme'un, un. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. İlla derken bakın uzun metten sonra uzun elif geldiği için medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. B harfi de cezim aldığı için kalkale tecvidi var. Şu B'yi hafif bir vurguluyoruz. En sonunda da medde arız tecvidi var. Sadece bir elif uzatarak duruyoruz. Bu durakta duracağımız zaman. İlla iblis. Bu şekilde. Devam edelim. Ebe derken uzun metten sonra uzun elif geldiği için medde munfasıl var. Bir elif uzatacağız. Ebe enye derken idgam meal gunne var. Şu y'yi şeddeli gibi okuyoruz ama gunneli bir şekilde. En yekûne me'a a boğazdan me'as sacidin deyip durduk. En sonunda <coughs> medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah arkadaşlar.